Herkese selamlar. D G S tercih süreci içerisinde öğrencilerimizden sık gelen sorulardan biri yatay geçişi nasıl yapabileceğimiz yönünde karşımıza geliyor. YÖK öğrencilerimize iki tane yatay geçiş imkanı tanıyor. Birincisi merkezi puanınızla yapabileceğiniz yatay geçiş, ikincisi ise üniversite not ortalamanızla yapabileceğiniz yatay geçiş olarak karşımıza geliyor. İlk durumda sizler bu yıl örnek olarak üç bin sıralamayla bir üniversite kontenjanına yerleştiğiniz durumda merkezi geçişte üç binden daha yüksek sıralamada kapatmış yerleri tercih edebiliyorsunuz. üç bin yüz, üç bin beş yüz, dört bin gibi kontenjanlara merkezi geçişle birlikte başvurup yatay geçiş imkanını kendinize oluşturabilirsiniz. İkinci durumda ise üniversite not ortalamanızla birlikte üniversitelerin öğrencilere yatay geçiş için açacağı kontenjanlara başvuruda bulunarak yatay geçiş işlemlerinizi tamamlayabilirsiniz.